Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün vişne reçeli tarifini vereceğim. Vişne reçeli tarifi için malzemeler: bir kilogram vişne, beş yüz gram şeker, bir çay kaşığı da limon tuzu. Vişneleri saplarından ayıralım. Eğer çekirdeklerini çıkarmak istiyorsanız da bu şekilde bir pipet yardımı ile kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Ben çekirdeklerini çıkarmadan yaptım. Siz çekirdeklerini isterseniz çıkarıp isterseniz çıkarmayabilirsiniz. Üzerini kapatacak şekilde şekerini ilave edelim. Eğer tatsız olursa şeker miktarını çoğaltabilirsiniz. Ben birazcık ekşi sevdiğim için şeker miktarını o yüzden az tuttum. Kapağını kapatarak bir gece boyunca dolapta bekletelim. Bir gece sonunda kapağını açalım ve karıştıralım. Ardından ocağa alarak kısık ateşte pişirelim. Bu şekilde şeker eridikten sonra taşmasını önlemek amacıyla bir tatlı kaşığı tereyağını üzerine ekleyelim. Koyulaştıktan sonra, yani altını kapatmak, kapatmadan önce bir çay kaşığı limon tuzunu üzerine ekleyelim. O şekilde de beş on dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatalım. Bu şekilde steril ettiğimiz cam kavanoza sıcak sıcak vişne reçelini dolduralım. Bu şekilde kışa kadar bozulmadan kalabilecektir. Eğer hemen tüketecekseniz de soğuduktan sonra kavanoza doldurabilirsiniz. Kavanozun kenarlarını bir peçeteyle sildikten sonra kapağını sıkıca kapatalım ve ters çevirelim. Soğuduktan sonra ise dolaba veya serin bir yere kaldırabilirsiniz. Vişne reçelimizin soğuduktan